Cumhuriyet özgürlüktür. Özgürce yaşamaktır. Cumhuriyet çalışmaktır. Hep birlikte çalışmanın getirdiği berekettir, üretmektir. Cumhuriyet azimdir. Hiç durmaksızın çıkılan yol ve o yolda öğrenmenin ve öğretmenin mutluluğudur. Cumhuriyet sarsılmaz bir inançtır. Gururla geleceğe yükselen kanatlar, vatanı için dalgalara meydan okuyan kararlılıktır. Yorulmayan, vazgeçmeyen şefkat dolu fedakarlık, mazlum ve mağdurla ekmeğini bölüşen tertemiz bir vicdan, hepimizin huzurla yaşayacağı evimizdir Cumhuriyet. Cumhuriyet fazilettir. Cesaretle dimdik yürüyen nesiller, nice zorluklardan, sınavlardan geçmiş, hak edilmiş bir zaferdir Cumhuriyet. Yaşasın Cumhuriyet.